Herkese merhaba. Eylül 2016 favorilerimle karşınızdayım. Bu videoda saç bakım ürünleri, cilt bakım ürünleri ve vazgeçilmezimiz olan renkli kozmetikler var. İlk etapta beni en çok memnun eden ürünlerle başlamak istiyorum. Hem de yeni ürünler, yeni benim de ilk defa alıp kullandığım ürünler. İlki bir şampuan. Schwarzkopf'un Bonacure markasına ait, yani Bonacure serisine ait acil kurtarma şampuanı. Bu Repair Rescue olarak geçiyor şurada yazdığı üzere. Bu Bonacure'un bir serisi. Ben ilk etabı olan şampuanıyla başladım. Biraz büyük bir arkadaş, şöyle büyükçe. Kuaförümden aldım. Bu ne zaman kuaförüm bununla saçımı yıkasa, bu şampuanla saçımı yıkasa daha kalıcı oluyor verdiği şekil ve güzel kokuyor. Kokusu kalıcı oluyor. Ben de neyle yıkıyorsun diye baktığımda bana bunu önerdi. Hasar görmüş saçları temizlemeye yönelik bir şampuan. İçeriğinde yeni hücre mükemmelleştirme teknolojisi varmış ve böylelikle saçlar içten onarılıyormuş. Gerçekten kullanmaya başladığımdan beri saçlarımda bir güçlenme gördüm. Daha az elektriklendiğini, daha kolay şekil aldığını ve beni daha mutlu ettiğini gördüm. O yüzden çok memnunum. Pompası ayrı satılıyor. Ben kolaylık olması açısından pompasını da aldım. Zaten çok minik bir fark vardı pompasıyla birlikte alınca. Bence internetten bir araştırın. Ve Bonacure'un size uygun saç şampuan tipini bulun, serisini bulun ve bir bakın derim. Ben şimdilik bundan çok memnunum. Yine almayı düşünüyorum. Tabii biterse ya da olmadı Bonacure'un mutlaka başka bir serisine bakacağım yine, çünkü yeni ürün merakıma yenik düşebilirim. Diğer bir ürün ise yine kuaförden aldığım bir ürün. Indola markasının, hatta Schwarzkopf'u mu bu acaba bilemedim. Indola diye mi geçiyor yalnızca? Başka bir şey yazmıyor. Indola diye geçiyor. Bu saç uçlarına uygulayacağınız bir ürün. Işıltı veren, içinde böyle ışıltı olan, çok değişik ama şöyle minik minik ışıltıları olan çok değişik ve güzel kokulu bir ürün. Bunu kullanmaya başladığımdan beri saçlarımın güzelce parladığını, daha yumuşak olduğunu, daha kolay şekil aldığını gördüm. Hatta bunu bu şampuanı açmadan evvel kullanmaya başladım. 1-2 hafta evvel kullanmaya başladım. Her banyoya girişimde kullanmıyorum.
Organics marka saç kremimle dönüşümlü olarak kullanıyorum. Haftada bir uyguluyorum bu ürünü. Gerçekten saçımı güzelce toparlıyor. Etkisini ilk kullanımda gördüm. Hala da devam ediyor etkisi. Hani bazen ilk 2-3 kullanımda çok mükemmel olur. Sonrasında bir sizi hayal kırıklığına uğratır ya bazı ürünler. Böyle olmadı. Memnunum. Çok az bir miktar almak da yetiyor ayrıca. Bütün hani saçınıza yetiyor. Benim saçım gerçi çok uzun değil ama uzun saçlarda da çok az bir miktarın yeteceğini düşünüyorum. Memnunum. Mutlaka bakın Indola markasına ve diğer ürünlerine. Ben diğer ürünlerine de bakacağım. Çünkü çok memnun kaldım. Saçla başladık. Sonuncu saç ürünümle devam edeyim bari. Şu çok önerilen L'Oreal Paris'in Elnet Satin saç spreyi. Daha önce zaten çok fazla saç spreyi kullanan bir insan değilim. Daha önce bir tane ya da iki tane bitirdim. Yine L'Oreal'in de en son bitirdiğim. Hatta neyin yerine neyi kullandım videomda da, neyi kullanmaya başladım videomda da bahsetmiştim buna yeni başlayacağımı. Bu ürünün neden tavsiye edildiğini çok iyi anladım kullanmaya başladıktan sonra. Öncesinde diyordum ki ya mutlaka abartılıyordur, o kadar da değildir. Hayır, abartıldığı kadar var. Çok hafif, kesinlikle çok tutucu, bir kere çok kalıcı ve kalıcı olmasına rağmen saçta hiçbir ağırlık, hiçbir sertlik yapmıyor. Ben çok şaşırdım. Yani gerçekten internette, galiba Türkiye'de yok bu. İnternette mutlaka satılıyordur. Mutlaka Türkiye'ye getiren vardır. Alın, kullanın derim. Zaten boyu çok büyük. Bir kere alınca sizi bayağı bir idare eder. Ben özel günlerde işte düğün vesaire ya da saçımı gerçekten özenerek yapıp nemli gördüğüm havalarda saç spreyi kullanıyorum. Yani bence bulduğunuz gibi alın diyebilirim. Başka ne var? Sanırım bir tane cilt bakım ürünüm var. Neutrogena'nın bu jellerinden, yüz yıkama jellerinden ben çok memnunum. Senelerdir Neutrogena'yı kullanıyorum. Dönüşümlü olarak high-end markalar da kullanıyordum ama yine dönüp dolaşıp Neutrogena'ya geliyorum. Bu Pink Grapefruit, yani pembe grapefruit serisini ikinci kullanışım. Peeling özellikle olanı da kullanmıştım ama çok da sevmedim açıkçası. Yani sevdim ama tam istediğim gibi değildi. Ben sanırım bu jel olanlarını seviyorum. Zaten Clarisonic aleti kullandığım için cilt temizliği yaparken beni daha çok jel temizleyiciler tatmin ediyor diyebilirim. Bununla yıkadığım zaman önce bir hafif bir kuruluk hissediyorum ama sonrasında böyle cildim yumuşacık oluyor. Çok değişik bir şey. Siyah noktalarla ve sivilcelerle savaşmak içinmiş.
Patentli Micro Clear teknolojisiyle üretiliyormuş. Fazla sebum vesaire alıyormuş. Canlandırıcı formülü varmış. Ben çok seviyorum. Kokusu fena değil. Böyle fresh bir kokusu var. Çok kokusuyla zaten alakalı değilim. Rengi de böyle çok şey yapıyor. Hani pozitif enerji veriyor. Pembiş pembiş. Üstüme de uydu yine. Öneriyorum, bu seriye bir bakın derim ama tabii sizin cildinizin özelliği bu seriye uygunsa. Çünkü birkaç tane daha serisi var. Cilt tipinize göre mutlaka seçmeyi ihmal etmeyin. Her zamanki gibi uyarımı yapıyorum ciltle ilgili. Cilde giriyor mu bilmiyorum ama MAC Fix Plus, bende rose olanı var. Bir koleksiyonla birlikte almıştım. Bir de lavantalı olanı var. O da bir koleksiyonla birlikteydi. Ben tüm Fix Plus'larımı zaten koleksiyona özel çıkan olanları aldım şimdiye kadar. Bu aslında bilindik bir ürün. Çok klasik bir ürün. Ama ben bu ürünü bu ay gerçekten çok fazla kullandım. Daha doğrusu Eylül ayında. Normalde makyajımı yapmadan önce cildimi sabah yıkadıktan sonra şöyle bir sıkıyorum. O sırada üzerimi giyiniyorum. Sonra nemlendiricimi vesaireyi uyguluyorum. Ve ardından makyajımı uyguluyorum. Sonra makyajımın üzerine bir daha şöyle bir sıkıyorum. Hem daha güzel, böyle ilk sıktığımda cilt kozmetikten önce ve nemlendirmeden önceki sıktığımda çok güzel yumuşatıyor cildimi. Böyle bir ferahlık veriyor vesaire. Sonrasında sıktığımda da makyajın daha iyi oturmasını sağlıyor ve kalıcı olmasını sağlıyor. O yüzden Eylül ayından itibaren ben baya baya bir Fix Plus fanı oldum tekrardan. Onu da o yüzden bu videomda paylaşmak istedim. Normalde göz çevresi kremleriyle aram çok iyi değil. Kullanıyorum ama hiç, yani bu zamana kadar böyle mükemmel göz kremini bulamadım henüz. Bir Kiehl's'ın avokadolu göz çevresi kremi fena değildi. Ondan bir 3-4 tane bitirdim sanırım, emin değilim. Ama net bir 2 tane bitirdim, onu biliyorum. Ondan sonra beni etkileyen göz kremi olarak <laughs> pardon, kırsaydım. L'Occitane'in bu göz kremini beğendim. Benim cilt ve göz çevreme göre bu seriyi önerdiler. Şimdilik fena değil, iyi gidiyor aramız. Çok hafif bir yapısı var. Makyaj sonrasında yapabiliyorsunuz. Hemen emiyor zaten cildiniz. Bu beni neden etkiledi? Çünkü göz morluğumu hafif de olsa bir etkisi oldu. Kullandıktan hemen sonra böyle bir göz çevrem toparlanıyor gibi hissediyorum ama kalıcı bir etkisi yok maalesef. Belki birkaç tane bitirmek gerekiyor ama yani bilemiyorum. Mükemmel göz kremi var mı? Siz ne kullanıyorsunuz? Bana aşağıya yazarsanız çok minnettar kalacağım. Göz çevresi problemim olarak göz morluğum var diyebilirim. Onun dışında bir problemim yok şimdilik. Sizin de bu sorununuz varsa ve bu sorununuz için hangi göz kremini kullanıyorsanız bana yazarsanız çok mutlu olurum.
Cilt bakımı tabii demişken ben bu yani Eylül ayından itibaren cildime haftada bir olmak üzere cildimi yıkadıktan sonra akşamları kayısı yağı uygulamaya başladım. Uyguluyorum ve o şekilde sabaha kadar cildimde tutuyorum. Daha sonra sabah yüzümü yıkıyorum her zamanki gibi. Zaten sabaha kadar emilmiş oluyor. Böyle cildimde minik minik bir şeyler çıktıysa geçiriyor, azaltıyor ya da etkisini. Yumuşacık oluyor cildim. Özellikle kış aylarına girerken cilt nemsiz oluyor, daha kuru oluyor. Yani gerçekten ben memnun kaldım. Çok incecik böyle bir pompa olacak şekilde tüm cildime uyguluyorum. Hatta şu L'Oreal'in şu pompasıyla alıyorum. Ve hani elimin üzerine sıkıyorum. Nasıl bu yağı kullanıyorsam aynı şekilde kullanıyorum. Şimdilik memnunum. Size de öneriyorum. Bence bir internetten kayısı yağı cilde sürülür vesaire. Hani o tür şeyleri bir araştırın ve okuyun derim. Ben okudum, hoşuma gitti. Kullanmaya başladım ve yine hoşuma gitti. Şifa Home'dan aldım. Kiehl's'tan, pardon Kiehl's değil, <laughs> çok özür dilerim. Gratis'ten aldım. Gratis'te satılıyor ama her yerde satılıyor bu Şifa Home'un yağları. Aynı zamanda avokado yağı ve çay ağacı yağı da aldım. Daha kullanmadım, duruyorlar. Avokado yağını saç diplerime uygulamayı düşünüyorum. Çay ağacı yağını da minik ufak tefek çıkan sivilcem vesaire olunca uygulamayı düşünüyorum. Sonrasında yine hafif cilt bakım ürününe kayan şu üründen bahsetmek istiyorum. Bu Elizabeth Arden'ın 8 Hour serisinin dudak nemlendiricisi. Ben bunun normal klasik kremini çok seviyorum. Ve şöyle söyleyeyim, yani liseden beri kullanıyorum diyebilirim o kremi. Elim yanık olduğunda, tahriş olduğunda vesaire, dudağım çatladığında sürüyorum. Çok nemsizken hafifçe uyguluyorum cildime. Yani gerçekten çok şifa veren bir krem diyebilirim. Benim en sevdiğim ürünlerden, asla vazgeçemeyeceğim ürünlerden bir tanesi. Onun ben bu sefer bu dudak nemlendiricisini de aldım. Çok hafif. Kendi kokusu var hafif bir şekilde. Normalde daha yoğundur kokusu. Bunu neden seviyorum? Eylül ayında neden çok sevdim? Çünkü ben sıcaklarda şeyi sevmiyorum. Dudak nemlendiricilerinin böyle yoğun olmasını, böyle parlak parlak olmasını sevmiyorum. Böyle o sıcakta akıyor vesaire. Eylül ayı da çok soğuk geçmedi. O yüzden hafif bir dudak nemlendiricisi istiyordum. Bu inanılmaz hafif ve hafif, yani sürüyorsunuz ama sürüyor musunuz onu bile anlamıyorsunuz. Hiç ağırlık vermiyor. Hiç ışıltı vermiyor. Erkekler de kullanabilir rahatlıkla o yüzden. Anında etki ediyor. Anında yani.
Ben inanamıyorum bu kadar hafif bir şey nasıl anında etki edebilir. Çok kolaylıkla üzerine istediğiniz ruju, gloss'u uygulayabiliyorsunuz. Çünkü varla yok arası bir şey ve çok güzel duruyor. O yüzden bunu kesinlikle Eylül ayı favorilerimde size de göstermek ve paylaşmak istedim. Siz de bu tarz lip balmlar seviyorsanız mutlaka bakın derim. Rujlardan gitmişken favori bir kırmızı rujumdan bahsetmek istiyorum. Jennifer Lopez'in L'Oreal için çıkarttığı Collection Exclusive by J.Lo isimli ruju. Birkaç tane ünlü daha bu şekilde bu koleksiyonda kırmızı ruj sahibi. Aynı zamanda nude renkler de var. Ben bu kırmızıya bayıldım. Yani L'Oreal'den hani sanki şey böyle Chanel ruj gibi, öyle söyleyeyim. Hem yapısı çok güzel, hem duruşu çok güzel, kalıcılığı güzel, rengi zaten efsane veriyor. Yani çok güzel, kokusu da güzel. Ben Nude serisinde Eva Longoria'nın rujunu kullanıyordum. Kırmızı serisinde de buna bayıldım. Blake Lively olanı da güzeldi. İkisi arasında kalmışım ama tenim zaten esmer olduğu için hadi J.Lo'nun ikisini seçeyim dedim. Jennifer Lopez'in ikisini seçeyim dedim. Bu şekilde bunu da göstermek istedim size. Rujdan gitmişken hadi kırmızı söyledik, bir tane de nude söyleyelim. Bu artık klasiklerden bence. Maybelline'in 745 numaralı Wooden Brown'ı. Bu benim çok sevdiğim bir ruj oldu. Çünkü bronz tenime nude ruj çok fazla böyle yakıştıramıyorum ben. Böyle ölü dudağı gibi oluyor. Dudağımı tamamen siliyor. Ben dudağımın tamamen silinmesinden hoşlanmıyorum makyajımda. Ne kadar yoğun dudak, yoğun göz makyajı yapsam da yine bir dudağım olsun istiyorum. Bu nude olmakla birlikte aynı zamanda dudağınızı silmiyor. Ve her ten rengine de gidiyor. Çok joker bir ürün. Ben bunu zaten kullanıyordum. Bir tane bitirmiştim. Şansıma Maybelline bana bir tane daha yolladı bu senenin başında. Şu anda elimin üzerine sürmüyorum çünkü gerçekten rengi tenimde kayboluyor. Çok bronzum. Yani bence bakın, ben zaten kullanıyordum. Favorimdi, bulamıyordum. Şansıma geldi. O da ayrıca bir mutluluk sebebi oldu. Hazır gelmişken de, gerçi senenin başına geldi dediğim gibi ama hazır Eylül ayında çok fazla kullanmışken size de göstermek istedim. Bir diğer ürün Bourjois'ın bu concealer'ı. Ben bunu corrector gibi de kullanıyorum çünkü aydınlık veriyor. Yapısı çok hafif. 02 bej rengi benimki. Şu anda yurt dışında var, pardon Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum ama en azından yurt dışında çok kolaylıkla bulunan bir ürün. Ben bunu 12 avroya almıştım sanırım, emin değilim. Yani belki 8 avro falan öyle bir şeydir. Fiyatları da uygun. Bence bir bakın derim. Radiance Reveal diye geçiyor.
Zaten yurt dışından şey getiren, bu kozmetik getiren Instagram hesapları da var. Mutlaka onlarda da vardır ya da onlardan da isteyebilirsiniz. Benim memnun kaldığım ve Eylül ayında göz çevreme çok fazla kullandığım bir ürün oldu kendisi. Bu H&M'in daha önceki çantamda ne var videosunda sanırım göstermiş olabilirim veya daha yayınlamamış olabilirim. Sanırım bu videoyu daha önce yayınlayacağım. Henüz yayınlamadığım birkaç videom var. H&M'in jel eyelinerlarından çok bir beklentim yoktu. Ne zamandır kahverengi jel eyeliner istiyordum. Maybelline'inkinden alacaktım. Hadi dedim H&M'i deneyeyim. Yapısı şimdiye kadar kullandığım jel eyelinerlardan daha sert. Söz geçiremem diye düşünüyordum ama kalıcı, uygulaması kolay bir jel eyeliner. Rengi çok güzel. İsmi Dark Chocolate. Güzel bir kahverengi. Özellikle bronz tene çok yakıştırıyorum. Siz de bir deneyin derim. Genelde ben hep siyah çekiyordum. Siyahın ne kadar net bir böyle keskin bir görüntü verdiğini kahverengiyi kullanmaya başladıktan sonra daha iyi anladım. Günlük hayatınızda bence kahverengi jel eyeliner'ı bir deneyin derim. Herkese çok yakışıyor. Eyeliner demişken Eylül sıcaklarında ve tüm yaz sıcaklarında beni gerçekten akmadan kurtaran bir eyeliner. Siyah bir eyeliner. %100 Black hatta adı. Belki daha önceki bir favorim videomda da göstermiş olabilirim. Çünkü gerçekten memnun kaldım. Rimmel London'ın Exaggerate isimli eyeliner'ı. Aslında bence dip liner olarak geçiyor. Bu dip liner deniliyor sanırım bu şeylere, tiplere. Uygulaması çok rahat, güzel, kolay ve waterproof olmasına rağmen, yani çok kalıcı olmasına rağmen çıkarması da bir o kadar sizi zorlamıyor. Benim için gerçekten pozitif bir özellik bu. O yüzden bakmanızı öneriyorum. Gözle ilgili Maybelline'in 24 saat Color Tattoo, 24 Hour Color Tattoo bu farları, krem farları gerçekten çok iyi. Sabah sürüyorum, akşama kadar hiçbir şekilde bozulmadan kalıyor. Bende 3 rengi var. Bu rengi Permanent Top. Bende bir tane de mat rengi var. Bir de siyah rengi var. Mutlaka bu seriye bakın. Eylül ayında hiçbir şekilde akmadan etmeden beni kurtardı. Flormar'ın Ultimate Eyes Primer maskarası. Bu maskaranızdan önce sürülüyor. Zor çıkan maskaranız varsa özellikle ondan önce sürün. Beyaz bir şey. Sürüyorsunuz. Çok hafif kurumasını bekleyip daha sonra maskaranızı uyguluyorsunuz. Hem maskaranız, yani kirpiklerinizin daha dolgun, hacimli görünmesini sağlıyor. Hem de maskaranızın daha kolay temizlenmesini de aynı zamanda sağlıyor. Daha temizlenmesini kolaylaştırıyor. Ben çok sevdim. Flormar'a bence bu ürüne bir bakın derim. Flormar'dan bir diğer ürün olarak ben mavi eyeliner arıyordum ve pratik sürülen, çünkü arada süreceğim, devamlı kullanmayacağım diye bir mavi eyeliner arıyordum. Flormar'dan bu Miracle Pen Slim Touch'ı aldım. İnce bir ucu var. Şöyle size çizeyim. Böyle çok mavi değil. Koyu bir mavi. Ama sürüldüğünde maviliğini belli ediyor. Böyle cırıl cırıl bir mavi değil. O yüzden çok sevdim. Bronz tenle bunlar da bu mavi renkler de güzel duruyor. Gördüğünüz gibi bayağı aslında lacivert. Çok dikkatli bakınca mavi olduğu, lacivert olduğu belli oluyor. Normalde koyu siyah böyle gibi duruyor ama göze de uygulayınca, hani gözün üzerine uygulayınca da o lacivertliği anlaşılıyor. Yani çok değişik güzel bir renk. Kalıcı da, uygulaması da çok kolay, fiyatı da uygun. Flormar'dan bu ürünü de çok severek aldım ben. Öneriyorum size de. Bir de beni çok şaşırtan bir kalem eyeliner var. Maybelline'in Master Drama. Gerçekten yapısı çok şey, yani çok akışkan böyle ve tek sürmede şu siyahlığa bakar mısınız? İnanılmaz güzel. Dağıtımı kolay. Çok güzel böyle şey yapılabilir. Dumanlı göz makyajı yapılabilir. Göz içine çekince mutlaka dağıtmak gerekiyor. Ama şey daha hani mesela silmeye kalkıyorum şu anda, bakın. Şöyle bir sileyim mesela, hem de o açıdan da göstereyim size ürünleri. Silinmeye çalışında da bakın yine şu an bayağı bir zorlayarak şey yaptım, sildim. Yine azıcık kaldı. Flormar'ınki hemen gitti. Ruj da hafifçe kaldı. Hani şöyle iyice zorluyorum artık şey yani biraz zor çıkıyor. Hani yine şöyle izleri görünüyor. Yani güzelce dağıttığınız sürece iyi bir kalem. Sizi böyle iyice dağıtmazsanız yarı yolda bırakır göz içine çektiğinizde. Ama onun dışında yapısı çok değişik. Bir gidin elinizin üzerine şöyle bir çizin. Hani mutlaka öneriyorum. Böylelikle önümdeki ürünler de bitmiş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yeni şeyler keşfetmişsinizdir bu videoda. Belki ortak favorilerimiz olmuştur. Sizin de favorileriniz olan birkaç üründen bahsetmişimdir. İstek videonuz varsa lütfen bana yazın. Geri dönüşleriniz benim için çok önemli. Sizin favorileriniz neydi? Onu da yazın. Böylelikle birbirimizle bir şeyler paylaşmış oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar. Herkesi öpüyorum. Bay bay. <laughs>